Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta bu tür videolarla birlikte sizlerle birlikte oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yine öyle bizim için her gün gibi sıradan bir gün tabii ki bizim için. Çünkü her gün sürümüzü salıyoruz. Her gün meraya başında gidiyoruz, geliyoruz, işte yayıyoruz, otlatıyoruz. E, koyunlarımız tabii e, doyuyor, merada yatıyor. Şöyle bir yakından göstereyim arkadaşlar. Evet, e, sabah beri rüzgar epey bir etkili esiyordu. E, burayı kuytu bulduk, buraya doğru sığındık tabii. Koyunlar da burada biraz e, yatışma mola faslı vermiş bulunuyor. E, tabii ki çeşmemiz de başlamış akmaya. E, kendinden doğal e, meralarımızda işte böyle bu şekilde rahmetler bol olunca e, sulak yerlerde böyle kendinden kaynaklardan akan çeşmelerimiz şaldır şaldır akıyor. E, çobanların adeta e, huzur ve mutluluğu arkadaşlar. Tabi ahırları biraz yıpranmış olsa da yine de e, tarihi eser gibi bir şey yani. E, elli yıllık zannedersem bir çeşme bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte e, hayat devam ediyor. Yaşamaya değer, ne kadar da eğrisiyle kötüsüyle de olsa hani bu şekilde Allah sağlık sıhhat verdik sürece her şey olur diyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, köpeklerimiz burada. E, iki, dört, altı, yedi tane köpeğimiz var bugün. E, tabii ki biri de ta karşıda yatıyor. Biri şu yan tarafta. Evet arkadaşlar. Tabii köpeklerimiz bizim sürümüzün e, koruması, adeta can damarı diyelim. Güvenlik çemberi. Hani nasıl düşünürseniz düşünün arkadaşlar. Hepsi adeta fırtına gibidir. Gördüğünüz gibi geçen e, arkadaşlar işte o köpekler koyuna gidiyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet adeta E, koruma polisi gibi, <laughs> güvenlikçi gibi e, gidiyor arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü e, biz bunları yavrudan alıştırıyoruz. Yavrudan alışınca da hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Tabii köpek her şeyden önce yavruken alışır sürüye. Onu da iyi alıştırmak lazım. Huyu suyu, özgüveni artık o size bağlı. Böyle de olunca arkadaşlar e, nasıl olursa olsun yani ister arabacı olsun, isterse <clears throat> bu şekilde köpek olsun. Hani her türlü hayvan e, sizin alıştırmanıza bağlı e, koyuna gider arkadaşlar. E, siz hani alıştırın, kedi bile gider yani, o, o derecede söyleyeyim ben size. <laughs> Tabii kediyi ben hiç bir niyetlenmedim. Kediler evde fare beklesin tabii ki. Herkes işini yapsın diyorum ben. <laughs> Tabii herkesin işi ayrı. Bunlar koyunla, kediler evde fareyle. Herkesin görevi ayrıdır arkadaşlar. Şşt, tut! Tut! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köpeklerimiz. Tut! Hiçbir şeyden bir şey yok yine tabii ki. Biz huylandırdığımız için onları bu şekilde. Hadi tut! Hadi tut! Tamam Şila. Sakin ol Şila. Tamam tamam. Lucy. Lucy tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> e, Lucy, Golden, Tom, Jerry, Sheila, S S. <laughs> Köpeklerimizin tabii ki onların da evlatlarımız gibi isimleri var tabii bizim bize göre. Bu şekilde arkadaşlar. Hmm, gelelim. <laughs> Tabii koyunlar yine et yaylım tabii artık ot yürümeye başladı. Dedim ya geçen batı bölgelerde. Ama şu anda hani önümüzde bir kış geçecek. Hava soğuyacak birden. E, meteoroloji uyarı verdi tabii ki. E, biz de tedbirimizi alalım her zaman için. E, inşallah onu da geçirince sağlık, sıhhat, bereketli olur inşallah. Her şey yolunda olur diyelim.
E, tabii bu ara kuzularımız bitlama dönemi bittiği için koyunların şu anda e, Mart ayında gibi kuzulayacak. E, ikinciye tabii koyunlarımız Eylül'de bir, bir posta yanmıştı. Şimdi e, Mart'ta kuzulayacak. E, Aralık ayında tabii kuzulayanlar e, gördüğünüz gibi. Onlar şimdi Mart gibi koçlanma yapacağız hayırlısıyla. E, öbürküler tabii ki yelin salmaya başladı. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar hala e, gel keyfim gel diyor koyunlarımız tabii. E, karnı tok olunca böyle merada hava da iyi olunca, ot da bol olunca tabii ki e, her şeyin tadını çıkarıyor arkadaşlar. E, tabii biz de akşamleyin onları önlerini dolduruyoruz. E, takviye amaçlı e, ne kadar merada ot da olsa yine de evde vermek gerekiyor. Hayvanın düşmemesi için kondisyonunun tabii ki e, hayvanın kondisyonunu ne kadar yüksek tutarsak sürümüz o kadar iyi, dinç, e, verimli görükür arkadaşlar. Verimli olur. Tabii biz de buna dikkat ediyoruz. Bugün işte böyle sıradan bir gün. Çeşmenin başında şöyle sizin için bir video çekeyim dedim. Sizler de beni sağ olun, eksik olmayın, yalnız bırakmıyorsunuz. Ee, bakıyorum her geçen gün e, abone sayımda artış var. Bu da beni mutlu ediyor arkadaşlar. Tabii bunlar e, beğeniler olsun, yorumlar olsun. E, Koyun Keçi platformunda, e, YouTube'da benim kanalımın büyümesi olsun sizlerin sayesinde oluyor arkadaşlar. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Ee, böyle de olunca tabii ki ben daha bir memnun kalıyorum. E, niye arkadaşlar? Şimdiki bazı arkadaşlar tabii ki işte bu işte para var, şey var. Arkadaşlar şimdi dedim ya, geçen de de anlattım. Ee, evet, bir miktar para oluyor ama daha ben kazanmaya başlamadım. İnşallah e, bir seneye geçti. İnşallah yakın bir zamanda kazanacağız hayırlısıyla. Allah nasip kısmet ederse işte, ama bizim tabii ki öyle bir e, aşırı bir kazancımızın olması için tabii ki iki yüz elli bin abone filo olması lazım. Bizim ta bin yedi yüz yetmiş beş e, tahminime göre o, o kadardı sabahleyin baktığımda abone sayım. Ama inşallah inanıyorum ben tabii ki her geçen gün desteklerinizle, katkılarınızla bu inşallah Allah sağlık, sıhhat ve ömürler verdikçe inşallah olacak diyelim e, çoğalma. Artık nasip kısmet arkadaşlar tabii ki.
Bu şekilde arkadaşlar. E, tabii yorum yapıyorsunuz. Sağ olun, eksik olmayın. Videolarıma like, beğeni, e, e, benim bildiklerimi ben anlatıyorum. Sizin kafanıza takılanlar oluyor. Siz soruyorsunuz. Böyle böyle e, ben de sizlerle bu şekilde videolar çekiyorum. E, tabii ki biz yani bu nasıl diyeyim size, dünya gelip geçici arkadaşlar. Ne bize kalacak, e, bizden önce kalmayanlara olduğu gibi herkes göçüp gidecek. E, takdiri ilahi vakiti zaman geldikçe arkadaşlar. Tabii ki bu videolarımız e, dünya var oldukça, evren var oldukça e, internet sitelerinde tabii ki bu benim çekmiş olduğum videolar e, devamlı hani böyle e, orada arşivde kalacak. Sizin anlayacağınız. E tabii ki ben de böyle olunca e, bu dünyadan göçüp gittikten sonra tabii ki takdiri ilahi hepimiz göçüp gideceğiz. Ama videolarımla en azından sizlere böyle hani bir Koyun Keçi platformu sayfa sahibi vardı. E, böyle videolar çekiyordu. E, arkamdan böyle güzel bir sizlere e, bir miras gibi diyeyim arkadaşlar. Böyle bir şey e, bırakmak bana tabii ki gurur verici olacaktır arkadaşlar. Tabii ki zor dönemlerden geçiyoruz arkadaşlar. E, bu pandemim dolayısıyla e, hastalıklar, e, bazı sıkıntılar, bazı dar boğazlar diyelim. E, dünyada olsun, Türkiye'de olsun tabii ki. E, bazı sıkıntılarımız var tabii ki çiftçiler olarak, küçük baş veya büyük baş hayvancılar olarak tabii ki bazı düzensizlikler var. İnşallah temennimiz olur ki e, bu kısa zamanda düzelir, bir düzlüğe çıkarız. E, daha çok e, mutlu olur bizim gibi e, küçük baş yetiştiricileri diyelim, çiftçilerimiz diyelim, e, esnafımız diyelim. Hani artık dünyanın her yerinde çok karmaşık e, düzenler var arkadaşlar. Tabii ki haberlerde izliyoruz çeşit çeşit. İnşallah temennimiz odur ki e, bu şeyler bir an önce biter. Her şey normale döner diyoruz. İlk önce tabii ki sağlık, sıhhat, bu hastalıklar tez zamanda inşallah hayırlısıyla daha fazla can almadan bitmesini temenni ediyorum arkadaşlar. E, Koyun Keçi platformu olarak Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta arkadaşlar e, videolarıma like, beğeni, yorum atmanızı Ee, benim tabii ki videolarımın daha üst seviyelerde görünür olmasına sebep oluyor arkadaşlar. Bu da bana tabii ki mutluluk ve gurur veriyor arkadaşlar. Böyle de olunca tabii ki benim de böyle videolar çekesim geliyor, hevesim geliyor, iştahım açılıyor açıkçası. Fazla sözü uzatmayalım arkadaşlar. Tabii ki canınızı sıkmadan, fazla sözü uzatmadan diyeyim ben size. Burada bu videomu sonlandırırken Koyun Keçi platformu olarak evet, hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın diyorum.